Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya Tarım Bakanlığı, Türkiye'den alınan domates kotasının iki yüz elli bin tondan üç yüz bin tona yükseltilmesini teklif etti. Açıklama Rusya hükümetinin internet sitesinde yer aldı. Rusya Federal Gümrük Servisi'nin taslağa ilişkin açıklama notunda yer alan verilere göre, izin verilen iki yüz elli bin tonluk hacim söz konusuyken Türkiye'den Rusya'ya taze ve soğutulmuş domates ithalatının toplam hacmi dört Nisan itibarıyla iki yüz otuz dört bin üç yüz yetmiş iki bin ton oldu. Açıklamada, iş bu talimatname ile Türkiye Cumhuriyeti'nden Rusya Federasyonu topraklarına domates tedarikinin kesilmesini önlemek amacıyla değişiklikler getiriliyor, ifadeleri yer aldı. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.